Güneş, Kumsal hadi inin. Yavaş inin, tamam mı? Düşmeyin. Hadi in kızım. <laughs> Fotoğraf çekmiyorum Güneş, video çekiyorum, gel. Kumsal oradan düşersiniz annem, çok dar. Kumsal yukarı çıkmak yok. Yukarı kapalıymış, hadi gelin. İnin artık yavaş yavaş.
İndireyim mi?
Yok teyzeciğim, onlar kendileri insin. Hadi gel anneciğim.
Daha çok çıkıyorlar.
Yüksek evet, hadi iner misiniz artık? Lütfen. Güneş sen de gel teyze.
Kumsal.
Yok arkadaşlar, inmiyorlar. Tekrar çıkıyorlar. Çok sevdiler orayı ama orası çok tehlikeli. Kızacağım. İn anneciğim lütfen. Evet yüksek işte, hadi in. Bak Güneş iniyor. Aferin Güneş. Sıra sende, sen de in.
Güneş yukarıdaki güneş.
Aferin. Bakın Güneş indi arkadaşlar. Sen de iniyorsun. Aferin benim kızlarıma ya. Ne kadar akıllılar. Bir de birbirinize sarılın annem. Sarılın birbirinize. Sizi severim ben. Çok tatlısınız ya. Gel. Gel Güneş, gelsene be. Oo, seni bir tane öpeyim diyor. <laughs> Çok tatlılar, bakar mısınız arkadaşlar ya. Ama tekrar mı çıkacaksınız? Bence çıkmayın.
Orası çok tehlikeli.
<clears throat> Anneciğim çok dikkat et. Yüksek, evet, düşersin bir yerine bir şey olur lütfen. Hadi gelin başka bir eğlence bulalım. Gelin. Hadi eğlence bulalım burada, gelin. Yeni eğlence bulalım, gelin. İnin, inin orada. <clears throat> Eğlence bulalım hadi. Bak Güneş nasıl eğleniyor zaten. <laughs> Güneş nasıl iniyorsunuz? Ah! <laughs> Nasıl iniyorsunuz öyle? Ah! Kaykay gibi. <clears throat>
Hadi sen nasıl
Çok hoşlarına gitti bak. Tamam çok çıktınız, yeter, inin. İnin artık. Hadi anneciğim inin aşkım. İnin kızım, aferin. Aferin. Ah Güneş yavaş. Yavaş Güneş yavaş. <laughs> Gel. Güneş bir çıkma, elimi tut aşkım. Güneş bir elimi tut. Bakın şimdi Kumsal da iniyor arkadaşlar. Bakın Kumsal indi. Gel Güneş bir bir şey söyleyeceğim. Bir eğlence var Güneş, bir gel. Bir eğlence var, bir gelin. Allah yavaş. Yavaş yahu gel. Kumsal eğlence var, gidiyor musun? Bir gel bir gel, eğlence göstereceğim, gel.
Bir dans edin de görsün arkadaşlar siz. Dans edin. Dans. Hadi. Aferin Güneş sen de. Güneş sen de. Hiç dans edecek bir şarkı da değil de. Tamam gel bir tane daha sarılın. Bir tane daha sarılın. Görsünler. Aferin size. Kumsal'a da bir bak bana. Bir bak. Videoyu kapatacağım. Videoyu sonlandırıyoruz. Kanalımıza unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.